Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerimize, üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Bizleri yine ruhları iade edilenler arasına dahil eyledi. Dün görüştüğümüz ama sabaha çıkmayan kardeşlerimiz var. Yine Rabbimize hamd ediyoruz. Uzuv organlarını bahşettiği, vücutuna sıhhat, afiyet verdikleri arasına dahil eyledi. Yine dün sağlam evinde yatıp sabahleyin uzuv organları kullanamayanlar var. Yine Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle bizleri sabah namazını kılarak zikrini, tefekkürünü, ibadetini, ubudiyetini, meleğin şehadetini, Rabbimin hıfz-ı emanını, rahmetini, mahşerin nurunu ulaşmamıza Rabbim bizleri vesile kıldı, bizleri ikram eyledi, bizlere lütfeyledi. Birçoğu gaflet yorganından kendini kaldıramıyor. Bize Rabbim ikram eyledi, lütfeyledi değerli kardeşlerim. Bunun için hamd ediyoruz, hamd ediyoruz. Tebarrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultanı Nur Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'in ruhu paki hallerini, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, Kabe'nin banisi İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Hacer annemizin ruhlarına, bu garibin sohbetini dinleyen kardeşlerimizin, Ya Rabbi berzah aleminde bekleşen ana babaları başta olmak üzere bütün geçmişlerimizin, sevdiklerimizin ruhlarına, hayatta iseler, hayatta olanlarımızın sıhhat, afiyet, huzur ve saadet, rızıkta bereket, ömürde ziyadelik, ahir ve akıbette salih ve sıddıklarla Ya Rabbi husn-ı hateme, imanı kurtaranlardan olabilmemize. Elhamdülillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli kardeşler, ayet-i celile Haşr suresi yirmi üç. O kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır.
O mülkün gerçek sahibidir. Kutsal her türlü eksiklikten uzak, barış ve esenlik kaynağı, güvenlik veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi, düzeltip ıslah eden, dilediğini yarata, yaptıran, büyüklükte eşsiz olan Allah'tır. Aman ya Rabbi. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. Mevlamız burada Vallahüllezî la ilahe illâhu el melikul kuddüs es-selam el mümin el müheymin el aziz el cebbar el mütekebbir. Subhanallah. Evet. Rabbim sabah ve akşam namazlardan sonra okuduğumuz bu Haşr suresinin ayeti inşallah devamlı evimizde namaz, işimizde namaz kıldığımızda okuyabilmeyi Rabbim bizlere de lütfu keremiyle ikram ve ihsan eylesin. Ezvacı Tahirat Hazreti Ayşe annemizin rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım sen barış ve esenlik sahibisin. Esenlik senden gelir. Yüce ve ikram sahibi olan Allah'ım sen ne mübareksin der. Efendim Allahümme ente selam ve minke selam tebarekte ya zel celal vel ikram. Hani sabah namazlardan sonra okuduğumuz bu tesbihat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'in Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye yaptığı bir duadır. Allahümme ente selam ve minke selam tebarekte ya zel celal vel ikram. Evet, rahmet peygamberi ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım benim kalbimi dinin üzerine sabit kıl diyor. Amin, amin, amin. Ya Rab bizleri de Efendimizin duasına, Efendimizin duasına Ya Rab muhatap olmayı. Ve ahiri davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahi tevekkeltu ala Allah la havle ve la kuvvete illa bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semiul alim. Allahümme asli ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmeti Muhammed, Allahümme salli seyyidina mutabbel kulü ve devâhiye ve afiyetin abtani ve şifai ve nur ebsar ve zıyı ve alihi ve sahbihi ve sellem. İlahi ya Rabbi, ilahi ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi bizleri affeyle, bizleri mağfiret eyle, bizleri hıfz-ı eman aldıklarının arasına dahil eyle. Borcu olanlara ya da derdi olanlara deva, hastası olan şifa sen ikram eyle. Rızıklarımızı helalden bol bereket, vücutlarımızı sıhhat afiyet, hanelerimize huzur ve saadet ikram eyle.
Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, geçmişlerimizin ruhu, belaların defi, hayırların fethi. Hasreten Ya Rab şu günü nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet olarak ikram edip her türlü sıkıntılardan hıfz-ı emanını aldıklarının arasında olabilmemize ve geçmişlerimize rahmet, geleceğimize Ya Rab Kur'an ve sünnet yoluyla devam. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.